Karadağ'da neden şirket kurmak istiyorsunuz? Ticari faaliyetlerinizi Avrupa'ya taşımak için mi? Faal olmayan bir şirket kurarak oturum alabilmek için mi? Ya da yeni trend Türkiye'den Avrupa vizesi alamayanlar için Karadağ'da şirket kurup vize başvurusu yapabilmek için mi? Eğer şirket kurma sebebiniz ticari faaliyetlerinizden dolayıysa bir daha düşünün. Çünkü Karadağ içinde bir ticari faaliyetin çok gelir getireceğini düşünmüyorum. Bu ülkenin nüfusu altı yüz elli bin. Bununla birlikte elli altmış bin euro arası bir sermaye ile gelip iş yapmaya kalkmanızı önermiyorum. Bir senelik oturum alsanız bile batarsınız. Bir sonraki oturum yenilemeniz de hayal olur. İşte kısa vadede batacağınız iş kolları. Kafe, restoran, dönerci, hediyelik eşya, oto kiralama, tur acentası, otel buklet malzemesi ve otel ürünleri satışı, danışmanlık firması ve emlak ofisi. Zaten Karadağ'da yaşayan Türklerin geneli danışmanlık ve emlak ofisi işini merdiven altı yapmaktadır. Ofisi olup bu işi profesyonelce yapanları tenzih ediyorum. Yani başlıca saydığım bu iş kollarından uzak durun. Yastık altında biriktirdiğiniz paranızı bir sene içerisinde tüketirsiniz. İlle de oturum istiyorsanız elli altmış bin euro değerinde bir gayrimenkul alın, ailece oturum alabilirsiniz. Üstelik kira getiriniz de euro üzerinden olur. Home office çalışan, e-ticaretle uğraşan, sermayesi düşük yatırımcılar için Karadağ'da şirket kurmak ülkedeki gelir vergisi oranı ve Avrupa Birliği gümrük anlaşmaları çerçevesinde doğru bir tercihtir. Yüksek sermaye ile ülkeye yatırımcı olarak girmeyi düşünüyorsanız ya otel alın ya da inşaat yapın. Yüksek sermaye yatırımında bu kaybetmeyen iki sektördür. Ayrıca bürokrasiden çok ilişkilerle ilerleyen işlerdir. Pasif şirket kurarak yani gayri faal oturum almayı düşünüyorsanız şirket kurma bedeli, aylık sigorta ve muhasebeci masrafları, aileniz varsa onların da oturum masraflarını hesaba katın. Bu bedeli karşılayabilecek misiniz? Şirket kurarak oturum alıp bir daha gelmeyen çok insan oldu. Sonuçta yeteri kadar paranız varsa her yerden oturum alabilirsiniz. Ve son olarak Türkiye'den A B vizesi alamayanların sık gelmeye başladığı bir yöntem, Karadağ'da şirket kurduktan sonra Avrupa'da ticari faaliyetlerinden dolayı Avrupa vizesi alma yolu. Türkiye'de çeşitli nedenlerden dolayı Avrupa vizesi alamayanların çok sık başvurduğu bir yöntemdir. Tabii ki maliyeti normal vize başvurusundan daha masraflı olacaktır. Bir A B vizesini ne kadar istiyorsunuz, neden istiyorsunuz ve ne kadar bütçeniz var? Bu durum Karadağ'a son zamanlarda gelen insanların en önemli sebebi. Şirket kurup A B vizesine başvurmak. Siz hangisisiniz?